Merhaba, iyi günler. iki Ağustos iki bin yirmi beş. Güzel bir gün. Ağustos'un lezzetini, keyfini sürelim. Kavunu, karpuzu boldur. Şimdi sırada armut ve üzüm ve incir geliyor. Tam güzel günleri, sultaniye üzümü, bizim kendi sultan incirimiz, Tire'nin meşhur lop inciri, lacivert incir, kara incir, küçük kuş inciri tipindeki kara incir, boy boy, çeşit çeşit. Tam zamanı, kurutmalık da olabilir, reçel de olabilir, dalından da yenebilir. Ben bu sabah dalından kopardım inciri yedim. Harika lezzeti, muazzam kokusu var. Doğal. Afganistan pek çok insan tarafından yeteri kadar tanınmıyor. Afganistan bir zamanlar mini etekli kızların gezdiği, özgürlük ve bağımsızlık coşkusunun paylaşıldığı bir devletti. Sınırlar tarafından, komşular tarafından tecavüzler, tacizler ve Rusya'nın muazzam bombardımanı allak bullak etti Afganistan'ı. Uzun yıllar Rusya'ya karşı mücadele verirken halk ve devlet bu defa Amerikancı tipte savunmaya geçti. Daha sonra Amerika işgal etti. Afganistan mücevher gibi her tarafa yakın, denizlere, okyanusa, Asya'da geçiş yollarında baharat yolu, İpek yolu, yeni kuşak yol projeleri, değerli mineralleri, değerli halkı elli senede, yüz senede yeni bir Afganistan çıktı ortaya, eci bücü gibi. Bir talebe hareketi, Taliban hareketi ve şimdi kadınlar için tuğlalar örülüyor, güneş ışığı görünmesin diye. Kadınlar güneş ışığı görmezse Afganistan'da bu defa vücut değerli ışınları alıp değerli vitaminleri üretip değerli direnci gösteremez. Kadın yirminin üstünde kanser çeşidiyle tanışır.
Ya sağlık hizmeti olarak masraf yaparsın ya da sağlık hizmetinden mahrum yaparak ölüme terk edersin. Kadın demek ülkenin bağımsızlığı, özgürlüğü, geleceği demektir. Kadını ortadan kaldırırsan yirmi sene sonra da Afganistan diye bir toprak parçası kalmaz. Komşularının da işgal etmesine gerek yok. İnsansız binlerce kilometrelik boş bir alan olur. Hayat kadında başlar, üretim kadında başlar, gelişme, değişim, gelecek, özgürlük ve demokrasi, hoşgörü, sevgi, saygı, hürmet kadında başlar. Kadın yoksa hiçbir şey yoktur. Afganlılar isterse anlasınlar, isterse anlamasınlar. Biz tarihe karşı görevimizi yapalım, insanlığa karşı görevimizi yapalım. Atasözümüzdeki gibi ustamın adı Hıdır, elimden gelen budur. Bunu konuşalım. Afganlılar isterse bu yıl, bugün, bu ay, isterse on yıl, isterse yüz yıl, isterse bin yıl sonra anlasınlar. Anlama yetenekleri varsa. Anlama yetenekleri yoksa kırk sene yağmur yağsa mermere işlemez. Mermeri delen suyun gücü değildir, damlaların sürekliliğidir diyor. Sen kendi kız kardeşini, anneni, babaanneni, anneanneni, atalarını, kendi karını, kendi kızını, halanı, teyzeni, kendi öz sülaleni, öz varlığını güneşten, ışınlardan mahrum edersen hastalıklara davetiye çıkarsın. Onlar ölürse erkeklerin doğurma yeteneği yok. O zaman iş işten geçtikten sonra anlasan da olur, anlamasan da olur. Sıkılacak bir şey yok. Biz görevimizi yapalım. Afgan uzman Şahabuddin Sarmand, İngiliz müzeleri ve tarihi İngiltere'nin iğrenç suç ve hırsızlığına tanıklık ediyor. Örneğin Afganistan Ulusal Müzesi'nden Budist heykeller, Bahtar Altın Hazinesi, Koh-ı, Noor Elması. Kendileri Budist diye, şaman diye bizim atalarımızın kültürlerini bombaladılar. Toplarla, dinamitlerle uçurdular o güzelim Heykelleri put diye. Şimdi işte Allah Celle Celaluhu sana bir örnek verir. Başka müzelerdeki kendi Budist heykellerin için mücadele edersin. Bir, bir kısım mücadele ediyor. Akıllı olanlar mücadele ediyor. Diğerleri bu mücadelenin farkında bile değil. Yüz yıl daha farkında olmaz bu kafayla giderlerse. Umutsuz olmamak lazım. Hayat demek ki seni bir yere götürüyor. Sen gideceğin yeri bilirsin ve gideceğin yerine katkı koyarsan odur. Nasıl bakarsan aynaya öyle bakar sana. Sağ olun, var olun, iyi günler. Teşekkür ederim.